Selam canlarım, hoş geldiniz. Aklımızdaki, kalbimizdeki kişiyle bağımız koptu mu? Neden sessiz? Adım gelecek mi? Bunlara bakacağız. Bilmiyorum, bu sefer genel bakmak istiyorum ya. Pek bir deste seç yapmak istemiyorum. Genel olarak bakalım. Bağ koptu mu? Enerjiler ne durumda? Ona bakalım. Başlayalım. Bağ kopmamış canlarım. Yani enerji olarak hala sizde ama bir takım sorunlar var. Bu nedir? Canlarım uzun süre size karşı bir şeyler yapmamış olabilir. Yani bu ne demek? Sizi kazanmak için, kalbinizi kazanmak için bir şey yapmamış olabilir. Ya da sizin ondan beklediğiniz bir özür vardır ya da ondan istediğiniz, yapmasını istediğiniz bir şey vardır. Bunu yapamama ya da bunun sonuçlarını düşünememe gibi bir durum yaşamış bu insan. Ve evet, bazı adımlar atmış ama sizden bir takdir görememiş. Ya da sizin isteyeceğiniz kadar büyük adımlar ya da somut adımlar atmamış diyebiliriz. E kendince evet çok büyük şeyler yaptığını düşünüyor bu insan sizin için. Ama öyle değil. <laughs> Özellikle burada çok büyük bir sorun var şu çakrada. Boğaz çakrasında sorun var canlarım. Yani aslında çok da içinden gelen, içinden geçen şeyleri söyleyememiş. Yani işte seviyorum diyeceğine sevmiyorum demiş, istiyorum diyeceğine istemiyorum demiş. Ya da davranışlarıyla söylediği şeyler birbirine örtüşmemiş. Yani seviyorum diyordur ya da sevmiyormuş gibi davranıyordur. Sevmiyorum diyordur. Aslında size hissettiriyordur bir yandan garip bir şekilde. O yüzden bu bağ kopmamış. Sadece bir şeyler daha yapması gerekiyor bu insanın ya da dediğim gibi istediğiniz adımı atmamış, istediğiniz hamleyi yapmamış bu insan belli ki. Ya da konuşmak istediniz, görüşmek istediniz, bana anlat derdini, nedir, ne değildir, işte seviyor musun, ilişkimiz devam edecek mi? Bunu istemişsiniz ve yapmamış. Farkında, burada bir farkındalık görünüyor. Yani evet, konuşamadığı şeyler olduğunu ya da bu ilişkide, bu e, bağlantıda anlayamadığı şeyler olduğunu söylüyor. Hala bunları düşünüyor yalnız. Bu güzel bir şey. Yani hala bunları düşünmeye devam eden bir karşı taraf var canlarım. Bağ kopmamış diyebilirim ben buradan. Oo, düştü. Bir tane daha düştü. Alıp geliyorum. Güç kartımız düşmüş. Bugün de kartlar fışkırıyor vallahi. Ya baksana vaat çıktı. Gördünüz mü canlarım? Bir şey yapacağım demiş, yapmamış olabilir bu insan. Devam bakalım.
Yalnızlık. Evet. Bunun sonucunda da büyük bir yalnızlık. Odak noktası ya. Burası aslında güzel çıktı diyebilirim. Evet. Evet, bir yenilik vaat etmiş, bir şey vaat etmiş, bir birliktelik vaat etmiş size. Bu evlilik olur, olur, nişan olur, söz olur, ilişki olur, flört olur, aşk olur, neyse ya da barışma, tekrar barışma. Her neyse ama ben yeterli gücü kendimde bulamıyorum. Yani şu an uzaklaşma sebebi ya da bu bağ koptu mu kopmadı mı demenizin sebeplerinden biri de bu. Yani yapamamış, kendinde o gücü bulamamış bu insan. Ve yalnız kalmayı tercih etmiş. Belki odağını kendine çevirmeye ya da söyleyemediği şeylere e, çevirmiş odağını canlarım. Evet, şu anda büyük bir yalnızlık enerjisi çalışıyor. Çünkü <laughs> bu insan belli ki ya bir birliktelik nasıl yaşanır ya da ne bileyim uzun ilişki nasıl olur? Bir insanla bir kadına ya da bir erkeğe ilişkideyken nasıl davranılır pek bilmeyen bir insan. Belki daha önce çok fazla ilişki tecrübesi olmamış olabilir. Ya da bu bağlantıda çok zorlanmış olabilir. Şu anda yalnızlık çalıştırıyor. Hayatında biri var mı derseniz bilmiyorum, birçoğunda yoktur herhalde. Devam edelim başka. Neler gelecek? Duygularında neler var? Fırtınalar, şimşekler, alyans, belki de evlilikti. Yalan ve acı çekmek. Oo. <laughs> Canlarım burası çok fena çıktı diyebilirim. Şöyle alalım. Yani aslında ya sizi kandırabileceğini düşünmüş ya da kendini kandırabileceğini düşünmüş. Canlarım bu insan evli olabilir. Evliydi, belki size ayrılacağım, boşanacağım dedi. Bu bir. İkincisi başka bir ilişkisi vardı ya da işte ondan ayrılacağım dedi. Yine aynı kapıya çıkıyor gerçi. Ya da bir evlilik vaadinde bulundu ya da ilişkiyi bir üst boyuta, bir üst seviyeye taşımak adına bir sözde, vaatte bulundu. Ama bunu yapamadı ya da yalan söyledi size. Bunun acısını da çekiyor olabilir şu anda. Bakın acı çekmek, yalanın yanına buyur acı çekmek. Yani belki de sizi o şekilde geçiştirebileceğini düşünüyordu. Ve aslında ben şunu düşünüyorum burada. Yani ya ne yaparsam yapayım benim yanımda olabilecek bir insan demiş sizin için ya da gitmesi benim için önemli değil, giderse gitsin demiş ama şu anda acı çekiyor. Ya sizin gidebileceğinizi gördüğü için ya da siz onun hayatında yokken mutsuz olabileceğini bilmiyordu. Dediğim gibi ya da burada bir şey var ya da size acı çektirdiğinin farkında. Bunun üzüntüsü var. Ya aslında biraz da beklenmedik oluşmuş olaylar. Dur bakalım buraya biraz daha şeyden, e, tarottan, klasik tarottan devam edelim. Buradaki mesele neymiş ya? Şu, şu sırayı merak ettim ben. Neden? <laughs> Bir de o da önemli yani. Bağ koptu mu kopmadı. E neden ama? Neden gitti? Ne oldu? Asıl mesele bu bence. O yüzden devam edelim. Yıldızlar, aylar. Yine çıktı. Yine. Şöyle bir şey de olabilir. Ee, hayatımda kimse yok demiştir, evli çıkmıştır canlarım. Böyle bir şey olabilir. Yine alyans, evlilik. Bir vaat, çok büyük bir vaat var burada. Ve yine acı çekmenin altına hayal kırıklığı. Sizin bütün duygularınızı paramparça ettiğinin farkında. Yani belki bu sorunu yaşamasaydık ya da bu problem karşımıza çıkmasaydı evet onunla belki evliliğe gidebilecek bir şansımız olabilirdi ama tamamen benim hatam diyor şu anda insan. Bu insan. <laughs> Ya üzüldüm ben buna ya. Yalanın altına da evlilik çıktı. Yani dediğim gibi iki şekilde de olabilir. Ya evlidir, boşanacağım deyip kandırmıştır. Ya boşanmamıştır ya da boşanamamıştır. Orasını bilemem ama böyle bir yalan da olabilir. Bunun sonucunda ona gelen bir yalnızlık hissi olabilir. Ya da dediğim gibi bir evlilik vaadi de sunmuş olabilir size. Oo, şu anda hiç umudu yok. Devam edelim. Biraz daha bakmak istiyorum buraya. Başka neler söylemek isteyecek? Oo, yani burada evli olma olasılığı yüksek oldu şimdi. Evet, bir birçoğunuz da evli de olabilir canlarım. Bu bu ay içinde olan bir şey olabilir. beş gün, beş hafta, beş ay içinde ya da beşinci ay, yani bu aydan beri var olan süre gelen bir sorun olabilir. İşlerine çok fazla odaklanmış, yoğun olabilir. Yani illa burada bir evlilik ya da evlilik vaadi olmayan arkadaşlar için de devamında şunu söylüyor. Bu insanın biraz e, kariyer ya da para meselelerine çok fazla taktığını ya da çok fazla o olayların üzerine düştüğünü, yani onun için önemli hayatta, anladınız mı? Yani maddiyat, işte kariyer vesaire, bunlar çok önemli bu insan için ve çok yoğun olduğu bir zamana denk gelmiş olabilir ilişkiniz, ilişkinizin başlangıcı ya da flört meseleniz ya da tam bir şeyler yolunda gidecekken, tam ilerleme kaydedecekken karşısına kariyer olarak bir fırsat gelmiş ve gitmiş olabilir. Vesaire vesaire ve yine de bir şekilde bir yerlerde sizin onu sizin onu beklemenizi çok isteyen bir insan bu. Başka? Burası yeter ya. Bence hani bağ koptu mu? Evet, yani kopmamış buradaki bağ. Okey. Ama devamında özlüyor mu? Ne yapacak? Onlara da bir bakalım zamanımız varken. Burası böyleydi. Bence herkes kendine göre alacağı mesajı almıştır buradan. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi özlüyor mu? Neler yapıyor? Bakalım. Özlüyor mu sizi? Sonra da adım eylem var mı deyip bitireceğiz. Sizi düşünüyor mu? Sizi özlüyor mu? Bakalım aklında mısınız?
Kalbinde misiniz? Bakalım. Yine, yine aynı şey geldi. Yani evet aklımda, kalbimde ama bunu söyleyemiyorum. Aa. Strateji yapıyor şu anda. İnanılmaz <laughs> gerçekten. Sevmeye, sevilmeye alışkın değilim diyor. <laughs> Ben buna açık bir insan değilim diyor. Daha ne diyelim yani, hep çakralar, hep blokajlar çıktı bu insana da. Bu aralar çok çıkıyor sanki. Emin değilim ama bu aralar çok çıkıyormuş gibi geliyor bana. Dediğim gibi canlarım, evet yani öz, özlem var, sevgi var ama bunu söyleyememek de var. Yani biraz fazla ketum bir enerji de olabilir. Sonuçta az önce para kralı verdi bu insan için. Biraz ketum enerjiler de olabilir. Çok fazla duygusal konuşmalar yapmayı sevmiyor olabilir. Buna alışkın olmayabilir. Duygusunu, sevgisini nasıl göstereceğini bilememiş ya da bilemiyor olabilir bu insan. Yani çok ruhsallık <laughs> yok. Yok. Ama bu aralar belki ruhsal deneyimler yaşıyor olabilir. Ruhsal olarak kendini olgunlaştırmaya çalışıyor ya da karşısına bir şeyler çıkıyor olabilir. Tamamen sizinle ilgili olayı strate- strateji yapmak. E çünkü başka bir yol bilmiyor. Dediğim gibi burada sevmeye ve sevilmeye kendini kapatmış bir insan olarak görüyor ya da daha yeni yeni açmaya başlıyor diyebilirim. Her iki seçenek de var. Bir şey düşüyordu ama neyse. Varsa bahtımızda zaten çekeriz. Başka neler söyleyecek bakalım. Evet ya. Yine yeni başlangıçlar. Birleşme. Aa, duygusal. Ve açılım. <laughs> Çok güzel çıktı. Demek ki artık sevmeye, sev-, sevilmeye kendini açmış durumda. Çok güzel çıktı. Aktivasyon bence ruhsal olarak ya bir çalışmalara başlıyor ya da ruhunun farkına varmaya başlıyor bu insan. Ay çok net. Burası adım atar gibi <laughs> hissediyorum. Hep baştan böyle. <laughs> Baştan böyle konuşuyorum, konuşuyorum. Ama ben bu insanın yeniden sizinle bir şeyler için başlayacağını düşünüyorum. Yani hem aklından çıkmıyorsunuz hem kalbinden, kalp verdi burada. Kalbinden çıkmıyorsunuz ve istediği tek şey birleşme. Yalnız bu birleşmeye, ya barışmaya ya da tekrar bir araya gelme meselesini sanki biraz stratejik bir olay gibi görüyor. Orada biraz sorun var. Yani bir birleşme, bir yeniden bir araya gelmeye, yeni başlangıç istiyorsa eğer sizinle, ki istiyor, bunu kalpten gelen bir konuşmayla yapabileceğini düşünüyorum ve biz öyle kabul ediyoruz canlarım, öyle hadi, hadi gel barışalım deyince <laughs> bizde de olmuyor yani. Bakalım devam edelim, sizinle ilgili neler varmış başka. Güzel çıktı. Evet.
Somut adımı verdi. Ay, çok korkuyorum. Yani <laughs> öyle diyor kendisi. Çok korkuyorum eğer gittiğim zaman, yeniden birleşmek için ona gittiğim zaman, şu anda hamlemi oluşturuyorum ve gittiğim zaman beni kabul etmezse diye o kadar çok korkuyorum ki çok endişe çalıştırıyor. Yani evet, şu anda andaki durumu birazcık daha yalnızlık ve uzaklık, yani uzaklaşma enerjileri ama hani gelecekte bir adım atmak istediğim zaman onun beni tamamen bitirdiğine ve kalbimi açmama artık e, değmeyeceğinden korkuyorum. Beni reddetmesinden korkuyorum. Tam olarak bunu söylüyor. Ve şu anda bazı problemler var. Benden kaynaklı olabilir, ilişkimizden kaynaklı olabilir, e, aile, çevre, iş, kariyer vesaire her neyse hepsini bir arada döndürmeye çalışıyorum ben zaten. Ama işte bunu hallettikten sonra ben ona bir yeni başlangıcın altına da güzel bir somut adım verdi. Yalnız korkuları var. Bu korkularla ilgili biraz daha detay alalım mı? Yani tamamen bitirmiş olmanızdan dolayı bir korkusu var ama ben biraz daha bakmak istiyorum. Bakalım ne varmış yani bu korkular. Siz de ona göre davranırsınız belki istiyorsanız bu insana. O yüzden bence önemli. Başka ne korkuları varmış sizinle ilgili? Başka birisine gitmiş olmanız. Evet. Aa. Oo, korku, korku da korku yani canlarım. Şu yani ne diyeyim, bu insanın net bir korkusu var. O da sizin başka biriyle bir ilişkide olmanız ya da başka birine gitmeniz, başka biriyle evlenmeniz, ne bileyim görüşmeniz, buluşmanız. Burada diyor ki evet, ben ona aşkımı, kalbimi tam olarak açamamış olabilirim. İstediğim her şeyi konuşamamış olabilirim ama ben adım atana kadar, bakın hemen de altında çıkmış. Ben adım atana kadar onunla ona ne bileyim bir teklif sunan, bir teklifle gelen ya da duygularını anlatabilen, açabilen birisi olursa, onun için gerçekten savaşan, gerçekten bir şeyler yapabilen bir insan olursa onunla birlikte olur diye çok korkuyorum. Yani birleşmemize engel olarak düşündüğü korku bu. Wow. O yüzden bence bu insan sizi çok stalkluyor olabilir. Alttan alttan. Ya da çevrenizde tanıdığınız insanlar varsa ortak onlara sorduruyor, soruyor olabilir. Ne kader çarkı çıkmış. Yani seçimini benden yana yapmayacağından çok korkuyorum diyor. Wow. O zaman gel. <laughs> O zaman gel bakalım. <laughs> Devam edelim. Biraz daha bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor, neler söylüyor. Çıktı iki tane. Yılan. Aa, sizin hayatınızda olabileceğini düşündüğü insanın altına yılan verdi. <laughs> Hadi bakalım. Gayet doğru yerde geldi. Aa. Canlarım, siz onu bir annesi babası gibi seviyor musunuz ya? Şu anda o şefkatli sevgiyi istiyor bu insan. İnanamıyorum. Ve burada da şeyi verdi. Evet, bir şeyler konuşmam gerekiyor. Evet, e, sorunları halledip ona gitmem gerekiyor ama e, ruhumda bir delik var. Ruhumda bir yara var. Ben onu kapatmaya çalışıyorum ve bu yol gerçekten zor. Ya da belki ona gideceğim bu yol ya da ona karşı hissettiğim şeyler beni çok fazla zorluyor ama araya da başkası girsin istemiyorum yani. Üçüncü kişiler falan. Ya da benim hayatımda varsa üçüncü kişiler, onlara da bay bay diyebilmek biraz zor diyor. Hmm. Bu insan annesi de olabilir bu arada. Öyle bir seçenek de var. <laughs> Yani hayatından atması gereken üçüncü kişiler. Hani bir önceki e, şeyde bakmıştık ya, hani durum nedir, bağ koptu mu vesaire. Orada bir sorun, problem vardı. Bu annesi olabilir, anne tarafı olabilir, ablası olabilir. Bu tarz şeyler olabilir canlarım. Ya da dediğim gibi bu ilişkinin önünde gördüğü, sizin hayatınızda olan ya da olabilecek insanlardan bahsediyor. Ya ruhsal olarak olgunlaşma ve büyüme verdi ve dönüşüm istiyor burada. Yani gerçekten de aslında o kalbindeki yarayı, o kalbindeki eksikliği halletmek istiyor, doldurmak istiyor ve sizinle doldurmak istiyor. Yani beni, beni reddetmesin, bana kapıları kapatmasın. Ben kendimi ona açmaya çalışıyorum, değişmeye, dönüşmeye çalışıyorum diyor. Vay canına, burası güzel çıktı. Buraya mesaj kartları da almak istiyorum. Size neler söylemek isterdi acaba? Sonra da eylem var mı ona bakalım. Hadi. Neler söylemek ister? Aa, tahmin etmiştim. Yani evet ya, ego var. Seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekliyorum diyor. Yani hala sizden adım bekliyor. Bence burada bir şeyler henüz iyileşmemiş. Yani bu insana zaman şart. Ve seni üzmekten korkuyorum. O zaman üzme. <laughs> Tam da buraya vermiş yani. Sen gelene kadar ben giderim diyorsunuz siz de demek ki bir yandan içinizden. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum demiş. Ben buna katılıyorum. Böyle bir durum olabilir bu insanın. En baştaki e, o bağ koptuğu meselesinde baktığımız kartlarda da ben öyle düşünmüştüm. Ya da <clears throat> biraz düşkünlüğü var bu konuya. Yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Bu egolar çatır çatır harcanacak. Çünkü burada kalp çakrasında bir şifa gerçekleşmeye başlıyor. O yüzden hiç üzülmeyin. Bence burası şu anın enerjisi tabii ki. Evet, burası düzeleceğine ve değişeceğine inanıyorum ben biraz zaman verilirse.
Şimdi bu insanı da kıskandırmaya çalışmak, şimdi eylem var mı ona bakacağız. Bu insanı da kıskandırmaya çalışmak bilmiyorum, daha çok kapanmasına sebep olabilir. Bence bunu bir göz önünde bulundurmalısınız bizim kızlar, biliyorsunuz. Kıskandırayım geri dönsün diyorsunuz ama yani başka biriyle görünce kim niye dönsün ki? Yani ben sevdiğim insanı başkasıyla görsem dönmem. <laughs> Ama siz bilirsiniz yani, hepiniz için demiyorum zaten. O binde bir oluyor. Ben de öylesine bahsetmek istedim. Şimdi eylemleri ne durumda? Eylem var mı? Adım var mı? Söyle bize. Yine çakra verdi. <laughs> İnanmıyorum. Yani bütün çakra kartlarını çektik galiba bu açılımda. Tek açılımda bütün çakra kartları çıktı. Bakalım, devam edelim. Değer kapısı. Ay şükür olsun. <laughs> Yani burada adım atarım da demedi, atmam da demedi aslında ama onda bir şifanın gerçekleşebileceğini hissettim. Bu benim hoşuma gitti. Şimdi canlarım burada diyor ki biraz kendime güvensizliğim var. Bu güvensizliğin sebebi para. Evet. Yani para konusunda ya bir sorun var ya da parayla ilgili bir yolculukta bulunması gerekiyor. İş seyahatleri olabilir ya da ne bileyim işte siz bilirsiniz bu insanın ne yaptığını ya da sık sık yollara gitmesi gereken bir işi olabilir ya da yollardan para kazanıyor olabilir. Bilmiyorum artık, her neyse. Dediğim gibi burada bir sorun var, sıkıntı var. Yani kendine güvensiz hissediyor çünkü para yok. Ya size bir evlilik vaadine, ya işte vaat demeyelim ama ya işte ciddi bir ilişki ya da ciddi boyuta geçeceğini söylediyse ilişkinin ve bunu yapamadıysa, kaçtıysa belki de maddi durumdan dolayı olabilir. Biliyorsunuz artık yani kaç ev parası harcanıyor bir düğün için, ne bileyim insanlar da bir garip ama neyse artık. İşte burası da bundan bahsediyor. Eğer öyle bir şey istediyseniz bunu karşılayamayacak durumda olabilir. Fakat bu durumun şifalanmaya başladığını söylüyor. Belki bir iş kapısı açılmış olabilir, oraya gidiyordur. Belki yolculuklardan para kazanıyordur. Ne bileyim muavindir, şofördür, işte pilottur, bilmem nedir, tırcıdır, kamyoncudur. <laughs> Ne bileyim artık siz bilirsiniz. Ya da iş seyahatlerinde bulunan bir işi vardır vesaire ya da öyle bir şey buluyordur. Her neyse ama bu konuda şifalanmaya başladığını söylüyor. Yani demek ki burada şifalanma olursa adım atma olasılığı da yüksek olur diye düşünüyorum ben. Ben düşünüyorum, o da çok düşünüyormuş bu arada. Adım atmayı çok düşündüğünü söylüyor burası. Yusufçuk geldi. Manidar.
Sessizlik. Ay hayır. Açalım ve parlaklık. Aa, çok güzel. Yani şifanın altına da düşmesi çok güzel oldu. Çok fazla düşünüyorum bu konuyu. Şu anda sessizim çünkü ya beklediğim bir şeyler var ya da yapmaya çalıştığım bir şeyler var. Kendimi açmayı, kendimi tümüyle, yani bu güneş kartıdır canlarım bu destede. Kendimi tümüyle açmak istiyorum. Arada hiçbir sır, hiçbir e, ne bileyim merak, yani soru soru işareti uyandıracak, merak uyandıracak hiçbir şey bırakmadan her şeyi açık ve net bir şekilde anlatacağım ya da konuşacağımız zamanlar gelecek. Ben bunu istiyorum ama şu anlık sessizlik hakim diyor ve bunun altında da çıkması çok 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 güzel oldu. Gerçekten bayıldım. Demek ki şifalanıyor gerçekten de. Aa, harika. Devam, buradan bakalım biraz da. Adım var mı? Neler yapmayı düşünürsün? Bize anlat hadi. İlk fırsatta. <laughs> Tutkuyla. Aa, <laughs> hayır. Burayı biraz daha çekmek istiyorum. Hayır, saldırgan ve kavga olmasın lütfen. Böyle bir enerji olmasın. Başka bu ne neyle alakalı bunu merak ediyorum. Hmm. Aa. Yani diyor ki <laughs> diyor ki bir ilerleme kaydedemeyeceksek ben onu istemiyorum der. Yani flört bir ilişkiye dönmeyecekse, arkadaş olarak kalacaksak ya da flört olarak kalacaksak ya da işte ilişkimiz ileri boyuta gitmeyecekse ya da beni kandırıyorsa, boşanmayacaksa vesaire, işte size vaat ettiği şey neyse onu yapmadığı sürece, yani bu ilişki ya da aranızdaki bağ ilerlemediği sürece, bir noktaya, belli bir noktaya gelmediği sürece benim karşıma dikilir ve bana hesap sorar bu insan gidersen ve ben ufacık kalırım onun yanında. Şurada kral formunda çıkan adam burada şövalye oluyor. Yani evet, sizden çok korkuyor. Ha, evet, ilk fırsatta istiyorum ama diyor ki ben kendime olan bütün güvenimle, bütün özgüvenimle karşısına çıkarsam ve o ne güzel işte böyle <laughs> biraz şey sevgiyle ama ağlak ya drama queen bir şekilde de gelirse <laughs> sen yokken şöyle oldu, sen yokken böyle oldu, işte sen gittin, niye gittin, niye bana bunu yaptın vesaire derse ben de patlarım diyor, parlarım diyor. Bence bu konuda haksız bu insan. Ben onu söyleyeyim. Bu konuda burası haklı. Eğer böyle söyleyip söyleyip de çekip gidiyorsa kadın da olsa erkek de olsa giden haksızdır arkadaş. Yani yapacak bir şey yok. Burada da korkusu bu, bu insanın. Evet, yani burayı bilemedim ya. Buraya bir sıra daha alalım. Yani evet, adım atmak istiyor ama hala ya buradaki en büyük korkularından biri de sizsiniz.
Bizim kızlar iyi oldu ya. Var ya. <laughs> Bizim dişil enerjiler çok güçlendi bu aralar. <laughs> Erilleri korkutuyorlar. Devam edeyim. Ay yine ya. Ay Allah'ım Nemrut. Ya. Ay çok güzel. Ya diyor ki ya benim öyle sürekli mesajlaşacak ya da araşacak, görüşecek vaktim yok. Ben çalışıyorum. Benim işim var, gücüm var. Nemrut. <laughs> Ama diyor ki hani buluşabiliriz. Belki ciddi meselelerimizi de o zaman konuşuruz diyor. Oo, yani buluşmak isteyebilir direkt. Yüz yüze konuşmak isteyebilir. Eğer o özgüveni sağlayabilirse dedik ya. O özgüveni sağlayabilirse direkt bir buluşma teklifiyle ya da işte ne bileyim evlilik, nişan, düğün vesaire beklentisi içerisindeyseniz bu insandan ve konuşulmuş, görüşülmüş bir şeyse bu. Evet yani direkt onunla da gelebilir. Bu biraz da nişan, düğün, kutlama kartıdır. on bir on bir. Ay ikiz alevler yerler sizi. Çok tatlı ya. Burası gerçekten çok hoşuma gitti benim. Direkt görüşmek isteyebilir. Belki de şey hani nasıl karşısına çıkacağım bilemiyorum. İşte mesaj atsam belki <laughs> mektup çıktı. Mesaj atsam belki beni yanlış anlayabilir diyor olabilir vesaire. Bak, kavga çıktı işte. Ay çok güzel, köklü ve sağlam bir ilişki kurmak istiyorum çünkü evet adım atacak burası, burası adım atacak canlar. Yani ne kadar korksa da, etse de, karşınıza çıkamasa da, mesaj atamasa da, konuşamasa da, kar... Ya burada buluşma var. Ben öyle düşünüyorum. Burada büyük bir ihtimalle, yüzde doksan ihtimalle birçoğunuzda olmak üzere buluşma teklifi olabilir. O buluşmada yüz yüze konuşularak bir şeyler artık halledilecek olabilir. Olma olasılığı çok yüksek. Bazılarınızda evet bu kadar korku yoksa mesaj atar. Mektup gelmiş, bir haber, yani beklediğiniz bir haber gelecek sizin canlarım. Evet. Bir resmi evrak. Aa. <laughs> Nikah tarihi mi almaya gidiyorsunuz canlarım? <laughs> Ya ve bu buluşmada ya da görüşmede artık anlayacaksınız ya bu insanın manevi olarak yükseldiğini, ruhsal bir uyanış içerisine girdiğini, kendini aramaya çalıştığını, kendini bulmaya çalıştığını anlayacaksınız. Vay. Evet işte yani bir kayıp vermemek için, sizinle ters düz, düz, düz <laughs> düşmemek için, <laughs> sizi kaybetmemek için tamamen e, sağlam bir ilişki sağlamak amacıyla gelecek köklenmedir yani ağaç. Ay burası güzel çıktı. Buraya ne alalım ki? Başka? Biraz da Katina'dan alalım ve bitirelim bu eylem meselesini, olur mu? Çok uzun olmasını istemiyorum. Hadi bakalım.
Bakalım bakalım. Ev. Siz evlenirsiniz <laughs> canlar. Yakut. <gasps> Büyük ve karşılıklı bir aşk. Harika gerçekten şu an <laughs> çok fazla tepki verdiğimin farkındayım. Alyans çıktı. Ben, ben bir şey demiyorum. Buyurun. Uzatın, <laughs> uzatın parmağınızı. <laughs> Çok tatlı ya. İki arada bir derede kalınmış problemler var ama bunun aşkla çözüleceğini, belki birlikte yaşama isteği, belki evlenme, ev kurma, yuva kurma isteği ve alyans çıktı. Bu nişan, düğün, evlilik, bir araya gelmek, birliktelik canlarım. Oh harika. Yani uyumlu, dengeli, güzel bir beraberlik. Yakut zaten karşılıklı ve mükemmel bir aşkı simgeler canlarım. Yani burası çok güzel çıktı. Bura biraz sonuç gibi oldu. Buraya birleşme de var, buraya eylem de var. Hatta artık evlilik, nişan, düğün, siz ne derseniz adına o var. Yani şu alyans kartı da yeminle ilk defa çıktı. Katina'yı o kadar kullanıyorum. <laughs> Bayağıdır kullanıyorum. Yakut falan okey ama yani alyans ilk defa çıkmıştı. Açılımımız böyleydi canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mükemmel bir açılım oldu sizlerin enerjileriniz sayesinde. Çok öpüyorum sizi. Hoşça kalın.